Merhaba, ben Furkan. Ee, size bugün insansız hava araçları ile ilgili bir sunum hazırladım. Onu anlatacağım. Ee, insansız hava araçları yani kısaca İHA'lar nedir? İnsansız hava aracı fiziksel olarak içinde insan bulundurmayan bir tür uçan araçtır. İHA'ların en önemli ve olmazsa olmaz bileşeni uçağı kontrol edebilmek için bir kumanda sistemidir. Günümüzde çok farklı şekil, ebat, konfigü- konfigürasyon ve karakterde araçlar üretilmektedir. Tarihsel olarak bakıldığında basitçe İHA'lar bir çeşit drone'dur, birer drone. İnsansız hava araçları çeşitleri nelerdir? Teknolojinin gelişmesiyle birlikte insansız hava araçları çok, çok çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Bunlardan bazıları şu şekildedir. Günümüzde sıkça duyduğumuz askeri amaçlı insansız hava araçları, sivil amaçlı kullanılan dronlar, tarımsal amaçlı kullanılan dronlar, taşımacılık amaçlı kullanılan dronlar ve yangınla mücadelede kullanılan İHA'lar. Ee, bunun gibi bir sürü çeşitleri olan insansız hava araçları vardır, bulunmaktadır. Askeri amaçlı kullanılan İHA'lar. Askeri amaçlı kullanılan çok çeşitli insansız hava araçları bulunmaktadır. Bunlardan bazıları istihbarat amaçlı gizli görevde ol-, e, gizli görevde olan görüntüler kaydedip keşif yapmayı sağlayan İHA'lardır. Bazı insansız hava araçlarının üzerine de çeşitli silahlar ve bombalar takılır, takılarak kullanılan çeşitleri de vardır. Bunlara da SİHA yani silahlı insansız hava aracı denir. Sivil amaçlı kullanılan dronlar. Son yıllarda hobi ve profesyonel amaçlar için çok sık başvurulan dronlar bulunmaktadır. Geniş bir çeşitlilikle farklı alanlarda kullanılan dronlar, sivil yaşamda önce oyuncak işlevi gördü ve gelişmiş modellerle birlikte profesyonel kullanımı yaygınlaştı. Milenyum çocuklarının oyuncağı olarak nitelendirilen dronlar için kullanıcıların buluştuğu etkinlikler organize ediliyor. Onlarca drone'un belli bir uyum içinde hareketleriyle gökyüzünde ışık oyunları düzenleniyor. Tarımsal amaçlı kullanılan dronlar. Tarımda drone kullanımı, modern tarımın gelişim, geliştirilmesi için yüksek teknolojili araçları kullanmaktır. Yüksek teknolojili dronlar hem çiftçilerin hem de dronları uçuran pilotların tarım sürecinin her aşamasına aktif yönde katılmasına yardım ederken, bitki izlemeden hayvancılık yönetimine, ilaçlama, sulama, haritalama ve çok daha fazlasına kadar tarımsal drone uygulamalarından faydalanılabilir.
Taşımacılık amaçlı kullanılan dronlar. Dronların kargo dağıtımında ilk örnekleri çıkmaya başladı. Türkiye'de drone ile teslimat henüz çok yaygın olmasa da D H L, Amazon gibi firmalar kullanmaya başlamıştır. Belli bir kiloya kadar olan kargolarda taşıma yapılmaktadır. Nihai müşterilere ürünlerin ulaştırılmasında kullanılır. Ulaşımın güç olduğu bölgeler, ulaşımın güç olduğu kırsal alanlarda tıbbi yardım teslimatlarında da kullanılabilir. Yangınla mücadelede kullanılan insansız hava araçları. İHA'larla geniş gözetlemeler yapılarak hem yangının boyutu daha hızlı tespit edilir, edilir hem de söndürme esnasında bu araçlardan elde edilen bilgilerle nokta atışı müdahale yapılabilir. Özellikle gece yangınlarının genel gidişatının görülmesi, ısı noktalarının tespiti ve müdahale yerlerinin daha net belirlenebilmesi, alevlerin daha geniş sahalara yayılmasının önüne geçer. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.